Sevgili spor severler, güzel bir pazar gününde, anlamlı bir günde, Babalar Günü'nde Çeliktepe Spor Kulübü'ndeyiz. Sabah kahvaltısındayız. Yönetim kurullarıyla, oyuncularla, hocalarla birlikteyiz. Eski bir abimiz yanımızda, eski bir büyüğümüz yanımızda, Vedat Bey ile birlikteyiz. Vedat Bey, öncelikle Babalar Günü'nüzü kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir atmosfer var.
Evet.
Güzel bir burada oyuncularla, hocayla birlikteyiz. Adem Mat Başkanımızla birlikte. Siz de bu atmosfere katıldınız bugün. Neler hissettiniz?
Vallahi neler hissettim. Şimdi ben de sizin belirttiğiniz gibi önce bütün babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Buraya geldik. Hayati Hoca beni davet etti. Ben 60 senesinden beri Çeliktepe'liyim. 52 yıldır Çeliktepe'liyim. Çeliktepe Spor'u çok iyi bilirim. Çeliktepe'de Ümit Spor kuruldu 40 sene önce aşağı yukarı. Fakat böyle bir Ümit Spor olduğunu inanın bugün buraya geldim, gördüm, Çeliktepe'li olduğumdan utandım. Yani bu bizim eksikliğimiz. Bu kadar güzel, güzide bir kulübün oluşması, miniklere, çocuklara, gençlere değer veren, onları yetiştiren bir yönetimin olması, Hayati Hoca gibi fedakar, cefakar, bu işe gönül vermiş bir insanın bu kulübü bu hale getirmiş olması beni çok gururlandırdı. Size bunları ifade ederken bile inanın tüylerim diken diken oluyor. Sizleri, bu kulübe emek verenleri, yöneticileri yürekten kutluyorum. Bundan sonra ben de maddi manevi her türlü bu kulübe destek vereceğimi severek belirtmek istiyorum ve etrafıma, çevreme de bunu aktaracağım. Gelsinler Ümit Spor'u görsünler. Nasıl bir Ümit Spor var Çeliktepe'de? Nasıl hizmet veriyor? Ne kadar güzel, ne kadar güzide yöneticiler var. Gurur duyuyorum yani bir Çeliktepe'li olarak çok hoşuma gitti, çok memnunum.
Şimdi atmosfer güzel, saha güzel. Seyrantepe Stadı'nda maçlarını oynuyor. Kulüp binası mükemmel. Tam Ulu Önder Atatürk'ün Türk bayrağımızın altında röportajımızı yapıyoruz. Her kulüp lokaline gittiğimizde böyle bir atmosfer yok. Az önce Adem Mat bazı projelerden bahsetti.
Evet.
Eğer bunlar da hayata geçerse ki biz basın mensupları olarak çok sevineceğiz. Çünkü kendi ofisimiz gibi geleceğiz. Haberleri buradan geçeceğiz ve gideceğiz.
Yalnız ben bir şey daha ifade etmek istiyorum. Masada otururken eski yöneticilerden Bayram kardeşim var, Eczacı Bayram lakaplı. O bana ifade etti. Şimdiki belediye başkanımız Sayın Fazlı Kılıç Bey, Seyrantepe'de kulübe bir yer tahsis etmiş, bir stat tahsis etmiş ve bu kulüp lokalini tahsis etmiş, kulübü kiradan kurtarmış. Ona da bir Çeliktepe'li olarak, bir Kağıthaneli olarak hasreten teşekkür etmek lazım ve ben teşekkür ediyorum. Çok güzel, her şey çok güzel, çok mükemmel.
İnşallah daha da iyi olacak.
Mükemmel.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Allah muvaffak etsin diyorum.
Teşekkürler. Evet İsmail Bey, öncelikle sizi bir tanıyalım.
Ben 1957 İstanbul doğumluyum. Çeliktepe Ümit Spor Kulübü'nün kurucularındanım. İlk kurucularından birisiyim. Kulübün 78-79 yıllarında başkanlığını yaptım. Aynı zamanda 80-82 yıllarında da genel kaptanlığını yaptım. Kulüp müdürlüğü yaptım. Şu anda da yeni bir oluşum içinde olduğumuz için de tekrardan görev bize nasip oldu. Görev aldık. Şu anda da Çeliktepe Ümit Spor Kulübü'nün Adem Mat Başkanlığındaki genel kaptanlığı yapıyorum.
Peki evli misiniz?
Evliyim. İki tane çocuğum var.
Öncelikle benden yaş olarak büyüksünüz. Babalar gününüzü kutluyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gelelim Adem Mat ve ekibine.
Sağ olun.
Nasıl bir oluşum oldu? Nasıl bir ekip oluştu? Bu sene biraz geç oldu ama matematiksel olarak şampiyonluk iddiası devam ediyor.
Evet, şu anda biz üçüncüyüz A takım nezdinde. U13 takımımız dördüncü oldu. Onlar ligi bitirdi. Şimdi biz bu yönetime geldiğimiz zaman ligin başlamıştı. Lig ortalarında geldik. Ortalarına geldiğimizden bugüne de 7 tane maç yapıldı. 7 tane maçtan 6 tane galibiyet, 1 tane beraberlik alındı. Tabii bu hem bizim yönetimimizin başarısı hem Hayati hocamızın ve İlker hocamızın başarısından kaynaklanıyor. Tabii bu işin ehlilerinin bu işe soyunması daha farklı bir şey oldu. Başkanımız sağ olsun her şeyini çocuklara her türlü, her türlü yardımda bulundu. Yemek olsun, içecek olsun, işte onların malzeme sorunu olsun. Yani çok kısa bir dönemde bu işleri başardık. Başarı zaten bunlardan kaynaklanıyor. Yani çocuğa, futbolcuya ne kadar önem verirseniz o kadar başarı geliyor.
Aslında amatörlerde şöyle bir sorun var. Tesis sorunu var, işte altyapı sorunu var, parasal kaynaklar var ve saha sorunu var.
Evet.
Ancak bir değişik bir sistemle benim kafamda oluşan bir projede de ikinci amatör kümenin Nisan ayında başlaması. Nisan ayında başladıktan sonra işte Haziran veyahut da Temmuz akabinde bitmesi. Fakat bu oyuncular daha sonra transfer yapmadan bir 5-6 ay bekliyor.
Evet.
Bu sene biraz sistem değişti, biraz daha esneklik getirildi.
Biraz da evet.
Peki ikinci amatör kümede sistem nasıl olmalı? Tekrar birinci amatör kümeyle birleştirilmeli mi? Nasıl bir sistem oluşmalı? Çünkü Adem Mat bu işin içinden geliyor.
Evet.
Yaklaşık 5 yıl aşkın bir süre federasyonda görev yapmış bir isim.
Evet. Evet.
Bizim her derdine derman olmuş bir isim daha doğrusu.
Evet. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bu bizim kaderimiz zaten. Bu amatörlerin kaderi. Biz Allah'tan, yani benim bundan 20 sene önceki durumla şu andaki durumu kıyaslıyorum. Yani ben top oynadığım zamanlarda kramponumuz yoktu. Sahaya çıktığımız zaman çamura batardık. Önce çamurları temizlerdik, sonra topa vururduk. Ama şimdi böyle bir şey, toprak zemindeydik.
Toprak zeminde oynardı.
Ama şimdi maşallah, Allah çok şükür her taraf çim oldu. Suni çim oldu.
Ama bir de şu var, eğer toprak zeminde oynayan oyuncular daha verimli oluyor. O toprağın tozunu toprağını yutması gerekiyor. Çünkü suni çimde bazı denetlemeler olmazsa sakatlıklara neden oluyor.
Çok oluyor, çok. O tabii o da, ama şöyle bir şey var yani, hiç olmazsa o çamurdan, yağmurdan, şeyden kurtuluyorsun.
Yani düşsen bile bir şeyine, bir yerine bir şey zarar vermiyor. Ama eskiden böyle değildi. Mesela özellikle yazın aylarında bir düşsen her tarafın çiziliyordu. Şu anda böyle bir problemimiz olmuyor. Bir de amatörlerin zaten çilesi bu yani.
Şimdi geçenlerde ben hafta içinde iki kere Seyrantepe Stadı'na gittim.
Bunun önüne geçemiyorsunuz. Evet.
Orada çekimler yaptım. Maç çektim, evet.
Beraberdik. Beraberdik.
O çekimler esnasında benim ayaklarımın yandığını hissettim. Çünkü ben bunu yaklaşık 4-5 sene önce de bir Gazi Mahallesi stadında hissetmiştim. Çimden çime bir hayli fark var. Eve geldiğimde bayağı bir rahatsızlık duydum.
Ya.
Çünkü hatta eşim dedi ki ne oldu ayaklarına deyince dedim ki suni çimde kandım. Dedi ki tuzla mı yürüdün yani dedi, tuz atıp mı yürüdün? Hayır dedim, suni çimde. Şimdi bazı zeminlerin belirli orantıda kontrolden sonra benim araştırmama göre söylüyorum değişmesi gerekiyor. Ama bizde bir zemin yapıldıktan sonra suni çim 15 sene 20 sene o kalıyor.
Evet. Evet.
Sürekli zemin tazelenmesi gerekiyor. Suni çimde nasıl bakımı yapılıyorsa normal çiminde bakımı gerekiyor. Ama bizim ülkemizde amatörlerde yap zemini, hadi eyvallah tesis bitti.
Tamam işte ben dedim ya işte amatörlerin kaderi bu. Yani bir saha yaparsınız, 10 yıl bakımı yapmazsınız, ayağınız da yanar, her tarafınız yanar. Sonuçta amatörsünüz.
Seyrantepe Stadı'nın bakımını kim yapıyor?
Seyrantepe Spor Kulübü'nün, Çeliktepe Spor Kulübü'nün başkanı var Hasan Bey, Hasan Cebair Bey. O yapıyor. Bildiğim kadarıyla da akşamları da halı saha olarak dörde bölünüyor, halı saha olarak veriliyor.
Yani tribünlerin temizliğini, her türlü organizasyonu.
Bir kulübe gelsin diye kendileri yapıyorlar.
Çünkü bu sistemi buradan belirtmek istiyorum. Ben yaklaşık 6-7 ay önce Haliç Spor'la Çıksalı Spor maçını ilk defa o stada gittim çekmeye. Çekim oranı bizim kaderimiz maalesef sıfır.
Evet.
Bunu daha ben sezon başında Adem Mat'la da görüştüm. O zaman federasyonda yetkiliydi.
Evet.
Gereken neyse yapılacak dendi. Bir takım düzeltmeler oldu ama Seyrantepe Stadı'na gittiğimde tel örgülere yaslanarak maalesef maç çektim. Ama beni üzen bir diğer olay da o su şişelerinin, pet şişelerinin oradan temizlenmemesi.
Evet.
Ve 6 ay sonra bir daha gittiğimde aynı şişe aynı noktada duruyor. Ne tribünlerde ne süpürülen var.
Yok, o öyle değil. O size denk gelmiştir. Çünkü ne, şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela biz Çeliktepe Ümit Spor Kulübü olarak idmana çıktıktan sonra iki koli buradan su götürüyoruz oraya. O suları zaten havanın sıcaklığı belli malum. O suları orada bırakmıyoruz.
Hayır, ben saha için demiyorum.
Her kulüp sağ dışında diyorsun.
Tribünden suyun aktığı yere oluk gibi bir yer var.
Ha.
Tel örgülerin tam önü. Bizim çekim yaptığımız alana diyorum ben.
Ha orası, ha orası.
Saha içini kastetmiyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Bugün bu konuya neden değindim?
Orasını da işte
Çünkü bu konuda çok sistemkarım. Daha önce başka statta da başıma böyle bir olay geldi. Yıldız Sabri Stadı bu konuda güzel bir çalışma yapmış. Oranın yetkililerini buradan tebrik ediyorum.
evet.
Stadı tamamen boyamışlar. Tertemiz, pırıl pırıl olmuş. Daha da güzel yapacaklar. Basına özel bir yer yapacaklar. Dün akşam bu haber bana geldi.
Evet.
Böyle bir çalışma yapılamaz mı Seyrantepe Stadı'nda da?
Ya muhakkak yapılır. Ya muhakkak yapılır ama işte nedense olmuyor. Yani bizim işte yöneticilerimiz bazen ilgilenmiyorlar bazı şeylerle. Çünkü Çeliktepe, Seyrantepe sahasını iki kişi eline almış.
Onlar da gerçi bizim kardeşlerimiz. Onlar da Ümit Spor formasını giyen insanlar. Ama şu anda maddi gelir geldiği için bilmiyorum, onların sorunu yani bizim sorunumuz değil o. Ama tabii ki olsa çok güzel olacak yani. Ben şöyle söyleyeyim, bizim sahamız yok şu anda. Biz Kağıthane Belediye Başkanı Sayın Fazıl Kılıç'la da bu diyaloglara giriyoruz. Bu yeni yapılanma çerçevesinde Yahya Kemal Stadı yapılıyor. Yahya Kemal Stadı'ndan bir sahamız olacak bizim. O zaman sahamız oldu diyeceğiz yani kendimize. Ona göre bir soyunma odamız olacak.
Kağıthane bölgesinde kaç tane saha var, amatör saha?
Şu anda bildiğim kadarıyla 9 tane saha var.
9 tane.
Bildiğim kadarıyla evet. Son olarak Sadabat Stadı açıldı.
Evet.
Bilmiyorum oraya gittiniz mi, röportaj yaptınız mı?
Gittim.
Orası da güzel bir yer oldu. Yani maksat zaten gençliğe hizmet olduktan sonra gerisi teferruattır diye düşünüyorum.
Sadabat Stadı'na da gittim. Orada da çekim alanı kısıtlı. Basına bir yer yapılmamış. Bunu neden sordum? Kağıthane'den bir takım 3. lige çıktığında acaba maçları nerede oynayacak?
Şimdi çok güzel bir konuya temas ettin. Biz geçen gün Amatörler Spor Kulüpleri Birliği Başkanı var. Kağıthane Spor Kulübü Başkanı galiba İlker Bey, tam hatırlamıyorum ismini de, bir yapılanma çerçevesine girdiler. Bunların olayında bizi de davet ettiler. Biz de Ümit Spor olarak gideceğiz. Hatta ben genel kaptan olarak dedim ki elimizden ne geliyorsa, çünkü bu benim içimde ukdedir. Ben 40 yıldır Çeliktepe'liyim. Kendi ikamet ettiğim yer Bakırköy. Ben Bakırköy'den buraya geliyorum. 20 senedir de Bakırköy'de oturuyorum. Dedim ki başkan dedim ya şöyle benim yıllardır bir özlemim var. Şurada dedim 26-27 tane kulübüz. Her kulüpten dedim bir futbolcu gelse alsak Kağıthane Belediyesi adı altında dedim bu takımı biz süper birinci lige çıkarırız. Aynı zamanda üçüncü lige de çıkarırız dedim. Böyle bir çalışmanız var mı dedim. Raci Bey dedi var. İleriki dedi 2012-2013 sezonunda dedi, böyle bir düşüncemiz var. Tabii şu konuya değindiğiniz için size de ayrıca teşekkür ederim dedi. Ben dedim ki elimizden Çeliktepe Ümit Spor Kulübü olarak ne geliyorsa dedim. Zaten bize dedim yeni yapılanma içerisinde belki haberiniz haberim var dedi. Sayın Adem Maddeli Başkanınız olmuş. Evet dedim. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ve bu çerçevede de Kağıthane bölgesinden bir üçüncü lig takımı çıkaracağız. İnşallah Allah nasip ederse.
İnşallah temenniniz yerine gelir. Bir abi aranıyor Kağıthane'ye. O da Kağıthane Belediyespor olabilir. Çeliktepe Spor olabilir.
Evet.
Yani önemli olan 3. lige çıkmak da kolaylaştı nispeten.
Evet,
artık eskisi gibi değil. İnşallah Bal Ligi'nde 3. Lig'de Kağıthane'nin bir temsilcisini görebiliriz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olunuz. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Zahmet ettiniz. Tekrar hepinize çok çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.